Sevgili dostlar, sizce Müslümanlarla Hristiyanlar birbirinin eserlerini okumalıdır mı? Bazı Hristiyanlar İslam'da Hazreti İsa dünyanın kurtarıcısı kabul edilmediği için beni ilgilendirmez derler. Bazı Müslümanlar da Hristiyanlar e, tahrif edilmiş kitaplara inandıkları için beni ilgilendirmez derler. Bence bu durum gerçekten üzücüdür. Ben bir Hristiyanım ve Müslüman yazarlarının eserlerini okumayı severim. Bu video size Yunus Emre'nin bir şiirine bir Hristiyanın gözüyle bakma fırsatı verecek. Yunus bu şiirde dervişten söz eder. İlk kıtası şöyledir. Dervişlik der ki bana, sen derviş olamazsın. Gel ne diyeyim sana, sen derviş olamazsın. Bu mısralar bana Hazreti İsa'nın havarileriyle bir sohbetini hatırlatıyor. Zenginlerin cennete girmelerinin ne kadar zor olduğunu anlatan Mesih, devenin iğne deliğinden geçmesi, zenginin Allah'ın hükümranlığına girmesinden daha kolaydır dedi. Havariler şaşkınlıkla öyleyse kim kurtulabilir diye sorduklarında onlara şu cevabı verdi. İnsan için bu imkansız, fakat Allah için her şey mümkündür. Yunus'un bu şiirde dervişlik dediği yol buna benzer. Bu yol o kadar yücedir ki gerçekten insanlar için imkansız. Derviş bağrı baş gerek, gözü dolu yaş gerek, koyundan yavaş gerek, sen derviş olamazsın. Döyene elsiz gerek, söğene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın. Bağrı baş ifadesi kalbi yaralı, kederli, üzgün anlamına geliyor. İsa Mesih kederli olanlara, ağlayanlara ne mutlu der. Şimdi kederli olanlara ne mutlu. Ne mutlu size şimdi ağlayanlar. Çünkü sevinip mutlu olacaksınız. Koyundan yavaş ifadesi de Mesih'in öğretisine yabancı değil. Mesih şöyle dedi. Fakat ben size şunu diyorum. Size kötülük yapana karşılık vermeyin. Sağ yanağına vurana öteki yanağını da uzat. Türk kültüründe bir atasözü var. İyiliğe iyilik her kişinin, kötülüğe iyilik er kişinin işidir. Dervişlik yolu aynen öyledir. İncil'de Havari Pavlus da mektuplarında imanları bu yola çağırır. Size zulmedenler için iyilik dileyin. Onların hayrını isteyin, lanet etmeyin. Sonra kendisi bunu hayatında nasıl yaşadığını tarif eder. Bize sövenleri hayır dua ile karşılık veriyoruz. Zulüm gördüğümüzde katlanıyoruz. Bize iftira edenlere yumuşakça cevap veriyoruz. Havari Petrus da buna benzer şeyler öğretir. Birbirinize dert ortağı olun. Birbirinizi kardeşçe sevin. Şefkatli, alçak gönüllü olun. Kötülüğe kötülükle karşılık vermeyin. Size sövenlere sövmeyin. Tersine onlara hayır dua edin. Çünkü Allah sizi böyle yapmaya çağırdı. O zaman onun nimetlerine nail olursunuz. Tevrat şöyle buyurur: kötülük yapan kalabalığı izlemeyeceksiniz.
Çoğunluk herkes böyle yapıyor diye kendini haklı çıkarmaya çalışıyor. Dervişlik çağrısı yüce ve kutsaldır. Ne yazık ki bunu ciddiye alanların sayısı azdır. Hazreti İsa'nın da şöyle sözü var. Ebedi hayata götüren kapı dardır. Bu kapıdan girin. Çünkü helaka götüren kapı geniştir, yol da enlidir. Birçok insan o yoldan gider. Şiirin son kıtasında Yunus Emre derviş olmanın sırrını bizimle paylaşır. Okuyalım. Derviş Yunus gel imdi, ummanlara dal imdi. Ummana dalmayınca sen derviş olamazsın. Umman mecazi anlamda sınırsız bir şeyi simgeler. Yunus'un derviş olmak için hangi ummana dalması gerektiğine herkes kendisi karar versin. Bana sorulursa burada ilahi aşk ummanını kastettiğini söylerim. Yalnızca Allah'ı tüm yüreğiyle seven kişi derviş olabilir. Yunus'un bu şiiri benim en sevdiğim şiirlerden biridir. Son derece güzel, kısa ve anlamlı bir şiirdir. Türk kültüründe keşfettiğim bir hazinedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.